Evet, bugün birinci parkur videosunu çekeceğiz. Arabayı çalıştırıyoruz. Boş aldık, çalıştırdık. Ondan sonra sol sinyal verdik. Arabayı bire aldık. Burada diğer e, şeydeki gibi farklı. Burası bayır aşağı olduğu için frenimizi bırakıyoruz yavaş yavaş. Sol aynaya bakarak çıkıyoruz.
Arkamız dolu
Evet. Frenimizi bırakacağız. Bir tur çevirsen yeter. Komple çevirdim mi bir de bunun toplaması var. Evet, şimdi evet frenimizi bıraktık. Debriyaj basılı, hafif hafif aşağıya iniyoruz. Sol sinyalimiz yanık olacak. Atarsa tekrar vereceksin. Sol sinyal çıkışta unutma. Heh, şimdi sağ sinyal verebilirsin. Yalnız şu yoldan sonra devam et. Devam et. Dümdüz devam et. İstiyorsan debriyajdan ayağını çekip hafif gazdan ilerleyebilirsin. Şimdi tarlanın oradan sağa döneceğiz. Sağ sinyalimizi yaktık. Ayağımızı yaya geçidinden sonra hafifçe gazdan çekiyoruz. Araba birinci viteste olduğu için çok ağır zaten hareket ediyor. Direksiyonumuzu bir tur çevirelim. Yavaşça. Açıklamalara gaza basmıyoruz. Araba kendi kendine dönecek. Sonra bir tur sola çevirip topluyoruz. Şimdi burada yirmi beş metreye geliyoruz. yirmi beş metreye çekeceğiz. İstersen burada duralım. Hemen kimse yokken arkamızda. Şu dubayı, şu dubayı geçiyoruz. Tamam. Şimdi geri vitese aldık. Arabayı geri vitese aldık. Çok az debriyajımızı kaldırıyoruz. Araba hareket edince sabit tutuyoruz. Araba sadece debriyajda ilerliyor. Şu aynadan yolu takip ediyoruz. Arkamızdaki araca bakıyoruz. Evet.
Geçiyor bizi.
Evet. Şurada dubayı şöyle ön camda görünce duruyoruz. Çok güzel. Evet. Şimdi buradan devam ediyoruz. Sol sinyal. Evet. Sol sinyal hep yanacak. Sakın unutmayın. İsterseniz bu aracı geçelim. Sol aynamıza baktık. Evet. O da hareket etti. Tekrar yerimize geçelim.
Sınavda geçmeyelim ama. Buradan gidelim. Şimdi bir daha gir çık yapışlarda şey yapmayalım. Kendimizi sıkıntıya sokmayalım. Şimdi sol sinyali verdik. Yolda kare şeklinde bir yama var. Sağ, yolun sağ tarafı. Onu altımıza alıp da sola dönersek tam yerinden dönmüş oluyoruz. Derste zaten göreceksin. Sinyalini ver. Burada duracağız mecburen. Şu levhayı şey kare şeklindeki yamayı göstereceğim şimdi size şöyle. Burada evet. Onu altımıza aldık. Sola doğru döndük. Şimdi U parkura gidiyoruz. Birinci parkurun birinci videosunu durduruyorum. İkiye geçeceğiz.